Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı pırasa yapacağım. Zeytinyağlı pırasanın içine farklı bir tat olarak portakal suyu koyacağız içine. Şimdi yapımına başlayalım. Önce tenceremizin altını açıyoruz ve yağımızı döküyoruz. Ve kızmasını bekliyoruz. Ve yağımız kızdı. İlk öncelik havuçlarımızı atıyorum içine. Biraz onları soteleyeceğiz. Havuçlarımız sotelendi. Şimdi pırasalarımızı içine koyuyorum. Onları da bir güzel soteleyeceğiz. Ve biraz tenceremizin kapağını örtüyorum ki buharıyla da biraz sotelensin. Ve içine az bir salça koyuyorum. Dilerseniz salça da koymayabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Onlarla birlikte tekrar soteliyoruz.
Ve içine rendelenmiş domatesimizi ilave ediyorum. Ve içine tuzumuzu ilave ediyorum. Ve içine yarım çay bardağı kadar pirincimizi ilave ediyorum. Dilerseniz bulgur da koyabilirsiniz. Damak tadınıza uygun hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Ve içine portakal suyumuzu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar. Ve ılık suyumuzu da ilave ediyorum. Bir karıştırıp hemen tenceremizin kapağını örtüyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Ve yemeğimiz pişti arkadaşlar. Dinlenmesi için tenceremizin kapağını örtüyoruz. Daha sonra servis yapacağız. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Servise hazır. Portakal soslu zeytinyağlı pırasamız hazır. Afiyet olsun.